Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Muhammed ya Ali. Türkiye Cumhuriyeti'nin Matem ayını, Muharrem ayını kutluyorum. Tüm tutanlardan Allah razı olsun. Yasını çekenden Allah razı olsun. Allah muratlarını versin. Ey kurban olduğum yüce Allah, Türkiye Cumhuriyeti yüzüne bak. Yani şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Şehitlerimiz yüzü göz hürmeti, Çanakkale şehitleri yüzü göz hürmeti, yeni şehitlerimizin yüzü göz hürmeti, şehitlerin tümünün mekanı cennet olsun. Ailelerine sağlık, sıhhat dilerim. Ey AKP, ey Cumhurbaşkanı, ey Başbakan, ey Amerika, ey IŞİD, ey El-Nusra, çekersiniz. Tarih koymadınız, bombaladınız, mezar koymadınız, <laughs> bombaladınız. Utanmaz Amerika, utanmaz İngiliz, utanmaz İsrail, utanmaz Dubai, utanmaz Katar, utanmaz Arabistan, utanmaz Nijerya, utanmaz Boko Haram'ı, utanmaz AKP. Kuldan utanmıyoruz da Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Tenekeler, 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 zehir, zehir. Türkiye Cumhuriyeti'ne zehir saçtınız, zehir. AKP'nin tümüne diyorum, tümüne. Eğer tat değiller varsa saygı sunarım. Ve geyler kendine alınmasın. Özü temizler kendine alınmasın. Ama sakat insanlar asla cezası Allah'tan yakın. Zavalınız yakın, zavalınız. Sizi başa götüren Deniz Baykal, MHP, Tansu Çiller, Mesut Yılmaz, bir de haddini bilmez sakallı geçi, sakallı geçi, sakallı geçi. Yani milli menfaatçi hırsız, milli menfaatçi ayakkabı kutuları sizleri çok değerli insanlar fakir fakir Allah'a havale etti, Allah'a. Allah'a havale etti ki yani zavalınız yakın. Yakın da ben sizin ölmenizi istemiyorum. 381 sene yaşayın. Hangi bütün kullara ne yaptınızsa çekeceğiniz. Yaradan çektirecek. Utanmaz, arlanmaz tenekeler ve ayakkabı kutuları. Türkiye Cumhuriyeti bir Türkiye Cumhuriyeti yok dünyada. Ama mahvettiniz. Nerede? 24 ada vardı. Türkiye sormuyor, bilmiyor. 24 adanın hani 13'ü hani? AKP, Başbakan, Cumhurbaşkanı. Adalarımız nerede? Kıbrıs'taki adalarımız nerede? O kazanan değerli insanlarımız yemekleri sızılıyor. Çoğu ayakta, yollar açık olsun. Hani adalarımız? Hı? Hani adalarımız? Toprak komadınız, sattınız Filistin gibi.
Bak Filistin çile çekiyor. Ben çile çekmesini istemiyorum. Ama çekiyor. Niye çekiyor? Toprak satılmaz. Ölüne diline toprak, ölüne diline su su. Ah tuzu kokuttunuz AKP. Bilal tuzu kokuttu. Cumhurbaşkanı tuzu kokuttu. Davuloğlu piyon piyon. Taner Yıldız, Mehmet Metiner, Egemen Bağış. Vay Selam Altun. Adalet Bakanı. O yanındaki kazma. Merdinoğlu kazma. Güldünüz. Ankara olayında güldünüz, kınıyorum sizi. O halk sizin halkınız. O halk bizim halkımız. O ölen halk çiçeği burnunda aslan aslan. Onlar şehit oldu, öldü gitti. Sizi Allah süründürsün. AKP'nin tümünü. Meclisteki tenekeler. AKP tenekeleri. Haddinizi bilin, çok çile çekeceksiniz. Yani ben güveniyorum, ölmeyeceksiniz, ölmeyeceksiniz. Dallamalar, sallamalar, kılavuz şeytanlar, kulak giyen ayakkabı kutuları. Hı? Uçaklar, bindiğiniz arabalar 1 trilyon, 800 milyon, 300 milyon. Fakir ver ekmek bulamıyor, yumurta bulamıyor, peynir bulamıyor, zeytin bulamıyor. Utanmaz tenekeler ve ayakkabı kutuları. Ulan soytarılar, ulan çakallar, ulan soytarılar.
Sinirlenme Bektaş dede.
Hesabınızı soracak Rabbim Yüce Allah, Ahmet-i Muhammed Mustafa, Haydar-ı Kere Ali, üçler, beşler, yediler, kırklar, 12 imamlar hesabınızı soracak. Beyaz esem kan ağlıyor, işçi kan ağlıyor, çiftçi kan ağlıyor, mağaza kan ağlıyor, fakir fukara kan ağlıyor, pazarcı kan ağlıyor, dallamalar, sallamalar, firavun şeytanlar, kılavuz şeytanlar. Ölme sürünün, ölme sürünün, ölme sürünün. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucularındanım, kurucularından. Ecdadım Ahmet-i Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Mevlana Hazretleri, Yunus Emre Hazretleri, Geyik Baba Hazretleri, Abdal Musa Hazretleri'nin soyundanım. Siz de Amerika kuklasısınız ola. İngiliz kuklası, Amerika kuklası, İsrail kuklası, Enurtan'ın kuklası, IŞİD'in kuklası, Eşebam'ın kuklası, kuklasından harru harru, harru harru. Cenab-ı Allah sizden hesap sorsun ve soracak. Fakir fukara açtır. Asker anaları kan ağlıyor, ben kan ağlıyorum. Polis anaları, aileleri kan ağlıyor, ben kan ağlıyorum. Şehit aileler kan ağlıyor, ben kan ağlıyorum. Ankara'da ölenler tümü kan ağlıyor, ben kan ağlıyorum. Suruç olayında aileleri kan ağlıyor, ben kan ağlıyorum. Zartu, zırtu, vartu, vartu. Utanmazın gerici yobazı faşistleri.
Sizin hesabınızı soracak Yüce Allah, hesabınızı soracak. Türkiye'yi mahvettiniz. Türkiye'de bir şey koymadınız. Sıfır sıfır elde sıfır. Asfalt çamur, yollar çürük. Tenekeler, tenekeler, tenekeler.
Yol yapılıyor ya amca sen de. Yol hep yapılıyor.
Tenekeler, tenekeler.
Tamam yeter.